Bırak beni Rüzgar ben bunun hesabını babama soracağım dedim bırak beni gelme peşimden Arda kardeşim bak yanlış yapıyorsun yapma Ben bir şeyin yanlışını yapmıyorum kardeşim bu olayın hesabını babama soracağım ben bu şehre süper kahramanıyım Yapma milader bak çok pişman olacaksın dinle beni Ben pişman falan olmam Aa fakir bak çocuklar geldi Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz oğlum ne oldu? Ne olacak baba ailemizi rezil ettin. En çok da beni. Arda ne diyorsun oğlum ben kimi rezil etmişim ya Allah Allah. Beni, annemi, kendini, Ayça'yı, Hüsamettin'i herkese rezil ettin. Rüzgar'ı bile rezil ettim babacığım. Yaptıklarından hiç utanmıyor musun? Arda babanla nasıl konuşuyorsun oğlum? Bırak anneciğim ya sen de bu adamı destekleme. Adam şehrin başkanı diye yapmadığı şey kalmamış. Para için her şeyi satmışsın. Senin onurun, gururun bu mu baba? Arda bak ben hiçbir şey yapmadım oğlum tamam mı? Sana birisi bir şey söylemiş belli ki. Neler duydun anlat bakalım. Ben duyacağım kadar şeyi duydum. Eminim ki bunları sen de biliyorsun zaten. Çünkü bunları yapan sensin. Ben seni böyle tanımazdım. Sen tam bir canavar mısın? Şehirdeki onca insanın hakkını yemeye utanmıyor musun? Arda ne diyorsun oğlum ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Adam akıllı sinirini mi Adam akıllı sinirli olma bir konuşalım. Nasıl sinirli olmayayım ya? Nasıl sinirli olmayayım? Belediye başkanısın diye önde gelen her şeye imza atmışsın. Bazen imza sen para bile istemişsin. Ben de seni çok onurlu bir insan olarak bilirdim. Demek biz gizli milyoneriz ha öyle mi? Arda para mı olsa sadece böyle bir evde mi olurdu? Ben başkanlığımı çok dürüst bir şekilde yapıyorum. Haberin olsun. Ben buna inanmıyorum. Sen araç herkes farklı bir şey söylüyor. Sana bunları kim söylüyor? ismini söyleyemem. Sonra gider onu susturursun. Yaptığın işe devam edersin değil mi? Arda oğlum sen neler düşünüyorsun böyle ya? Düşünürüm tabi. Ben bu şehrin süper kahramanlarından biriyim. Hatta en güçlü süper kahramanıyım. İnsanın babasının bunu yaptığını öğrenince insan çıldırıyor. Arda oğlum babam bir şey yapmıyor ki. Miray abla istersen sen bu olaya karışma ya. Arda biraz fazla sinirli. Bundan sonra artık sen belediye başkanı değilsin babacığım. Senin yetkine el koyuyorum. Anlayamadım ne yapıyorsun? Bundan sonra yine belediye başkanı benim. Kendi bu şehrin belediye başkanı yaptım. Senin yaptığın bu olayları düzelteyim. Ondan sonra adil bir seçim yapacağım burada. Arda neler diyorsun oğlum? Ben senin babanım ya. Sen hiç beni tanıyamadın mı? Ben öyle pislik işler yapar mıyım sanıyorsan? Yapsaydım zaten milyoner olmuştuk. Ne kadar teklifler geliyor haberin var mı? Var ya sen annemi de hak etmiyorsan. Bütün o paraları sakladığın yeri de bulacağım merak etme. Onların hepsini buranın kasasına geri koyacağım. Ne anne yani şimdi sen belediye başkanım oldun öyle mi? Evet artık başkan benim. Eğer ki bir şey yapmayacağım yapmaya babacım vallahi sana acımam. Yaptıklarını düzeltmeye gidiyorum şimdi. Artık belediye başkanı falan değilsen. Ama Arda Aması falan yok bu işin babacım. Hadi gel Rüzgar gidiyoruz takip et beni. Tamam milader görüşürüz, görüşürüz fakir abi. amca. Fakir Arda Nerede ya? doğru mu bunlar? Hayır hiç böyle doğru değil. Derisi bana çok kötü bir plan düşünmüş belli ki. Onun kim olduğunu bulacağım. Senge fakir Milader beni niye çağırdınız ya? Ne oldu bir sıkıntı mı oldu? Fakir sen niye böyle giyindin oğlum? Dur Milader her şeyi en an başına anlatacağım sana merak etme. Anlat hadi bekliyorum ya boşuna gelmedim ben buraya. O kadar yol geldim oğlum dağdan indim dağdan. Tamam be Milader. ama. Hadi kardeşim ne oldu ya anlatsana. Vallahi olayı bu sefer ben de bilmiyorum. Beni de fakir çağırdı geldim hemen. Anlat fakir bekliyorum. Harbiden ya anlatsana kardeşim. Öncelikle bu kıyafeti Arda beni yakalamasın diye giydim. Arda seni niye yakalasın ki? Çünkü Arda artık şehrin yeni başkanı. Sabah geldi beni başkanlıktan indirdi. Kendisi başkan oldu. Anlayamadım. Vallahi ben de anlamadım oğlum nasıl oldu bu? Öyle bir anda başkan olunabiliyor mu? Benim yetkime el koymuş öyle dedi bana. İyi de niye kardeşim sen ne yaptın ki? Olay da zaten ben hiçbir şey yapmadım birader. Birisi benim hakkımda Arda'ya çok fena iftira atmış. Arda'ya birisi iftira mı atmış? Allah Allah kim yaptı ya böyle bir şey ya? Ben de seni o yüzden çağırdım kardeşim. Arda benim kötü işler yaptığıma inanıyor. Devlet yetkimi kullanarak tabii. Ama ben öyle bir şey yapmıyorum ya. Benim kendi çocuğumu bana karşı doldurmuşlar. He olayı anladım ben birader. Vallahi sana çok yazık olmuş ya. Kendi çocuğun tarafından başkanlıktan indirildin değil mi? Öyle oldu kardeşim ya. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Boşverdim şimdi başkanlığı. Benim oğlum bana kötü davranıyor. Bana inanmıyor orada. Anladım birader anladım. E peki ben ne yapacağım? Birader onu nasıl sallayamadın ya. Seni niye çağırsın oğlum adam? Arkanda bir sürü insan var onları sorgula diye işte. Anlaşıldı fakir kardeşim. Sen hiç merak etme. Ben şimdi sana kimin iftira attığını bulurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de bana yardımcı olun. Acaba fakire kim iftira attı da böyle duruma düştü? Gizemli adam mı? Kötü isam ettin mi? Kötü aref mi? Keko mu? Üvey baba mı? Yoksa kötü çocuk mu? Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazın yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara kimin yaptığını yazana kadar ben de yavaştan şöyle bir başlayayım. Fakire kimin iftira hattını acilen bulmamız lazım ya. Arda fakire başkanlıktan indirmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle ben bir sıradan başlayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Fakir birader en çok sana kim iftira atmış olabilir? En çok kim seni sevmiyor? Ne bileyim kardeşim ya. Herkes beni çok sever. He, anladım o zaman. İş başa düştü o zaman. Ben her gizi tek tek sorgulayacağım. Ama sorgulamadan önce bir de orada Rüzgar var. Rüzgar'a da soruyor. Rüzgar kardeşim merhaba. Merhaba abicim. Şey Rüzgar sana bir şey soracaktım. Sence fakirin düşmanı kim olabilir? Arda'ya onları kim söylemiş olabilir? Öyle bir şey yok çünkü. Ben de inanıyorum fakire. Vallahi abicim bilmiyorum ki ya. Miray sende bir şeyler var mı? Keşke olsa ya. Vallahi bende de yok. Anladım tamam der. Eyvah hiç kimse de bilgi yok. Neyse üstün yeteklerimi kullanacağım o zaman. Neyse o zaman. Madem kimse de bir bilgi yok, ben de insanları gözüme bakarak anlamaya çalışayım. Şöyle bir üvey babaya bakayım. Hmm, bunda neler var acaba? Bunun gözünde ben bir kötülük kötülük göremiyorum. Ama yani hain olabilir. Öyle misin hain misin? Değilim, değilim. He, seni de değil miydim? Öyle bir anda bağırdım. Kusura bakmadın, değil mi? Birazcık korktum kardeşim. Öyle şey olur mu ya? Allah Allah, adam gibi konuş. Hain misin? Öğrenmek istedim işte. Benim yöntemim de bu. Beğenmiyorsan git. Beni burada zorla tutmasanız giderim herhalde. He, doğru. Pardon, kusura bakma Zubat. Neyse bir de kötü harife bakayım. Arif birader tek bir şey söyleyeceğim. Arda ya iftirayı sen mi attın fakir hakkında olan? Hayır ben yapmadım. Ben öyle tarz kötülükler yapmam. Emin miyiz? Eminiz ben öyle kötülükler yapmıyorum. Ne tarz kötülükler yapıyorsun peki birader? Madem kötüsün anlat bakalım bilelim. Şey yani birazcık büyüsel kötülükler yapıyorum kardeşim. büyük kötülüğü yani. Peki aklın şu anda normal Arif aklı mı, yoksa kötü Arif aklı mı? Çünkü gözleri kötü gösteriyor. Şey onu ben de bilmiyorum. Neyse Arif ben sana bulaşmayayım en Sen biraz garip davranıyorsun kardeşim. Ben sıradakine geçeyim bari. Gizemli adam birader. Ne oldu yine? Buyur bakalım. Kardeşim sen yalan söyler miydin? Benden yalan falan çıkmaz kardeşim. Ben dürüst adamımdır. Yapacağım dediğim şeyi yaparım. O zaman söyle bakalım bana birader. Fakire iftirayı sen mi attın? Hayır benden bir şey çıkmadı kardeşim. Benim olayım kavga dövüş yani öyle söyleyeyim. He sen de zararsızsın yani kardeşim. Bu başkanlık işlerine ben de anlamıyorum. Anlaşılan sen de anlamıyorsun. Vallahi öyle. İyi o zaman tamam görüşürüz kardeşim kardeşim saygılar. Ben bir de şöyle Hüsamettin'e geçeyim. He, Hüsamettin'de bir gariplikler var. Evet ben de fark ettim. Hüsamettin bir normal değil gibi. Evet Hüsamettin normal değil gibi birader Hüsamettin. Ne var? Beni niye rahatsız ediyorsunuz ya? Senin gözlerin yanlış mı görüyorum? Siyah mı? Bilmiyorum. Gözlerimin rengini nasıl görebilirim? Bu kere birader evet Hüsamettin'in gözü siyah. Hüsamettin Karabüyü'den kötüye dönüşmüş. Aynen öyle olmuş kardeşim ya. Vallahi öyle olmuş. Yazık olmuş ya Hüsamettin'e. O zaman Hüsamettin şu soruyu cevapla bakalım. Cevaplarsan gidebilecek miyim? Gideceksin gideceksin merak etme. Sadece şu soruyu cevapla bana tamam mı? İyi tamam. Bugün Arda ile hiç konuşup baban hakkında yorum yaptın mı? Oha Arda ile bugün Baban hakkında kötü bir şey söyledin mi? Şaka olsun diye birkaç kötü şey söylemiştim. Fakir, birader. Anladım ben kardeşim. Anladım. Eline sağlık ya. Kardeşim, müsaahmet de yapmış. İki oğlundan da kazık edin birader. Hayırlı olsun. Zengin öyle mi denir birader ya? Tamam kardeşim. Ben bu işi halledeceğim. İnşallah Arda başkanlığımı bana geri verir. İnşallah birader. Zengin gel kardeşim. Arda'nın yanına gidiyoruz. Kayıda aldın değil mi? Aldım birader. Buradaki her şeyi kaydı aldım. Müsaahmet'in yaptığını anlayacak Arda. İnşallah. I'm